Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life'ın silinmişti hatırlarsınız. İkinci bölümüne devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ben yeni bir şey yapmaya karar verdim. Şimdi buradan çıkalım ilk önce bir. Şimdi kış geldiği için hediyeler de geldi. Ben videodan önce açtım birkaç tane. İki tane gelmişti. Şimdi size onları göstereceğim. Ve yeni bir yer yapmayı planlıyorum. Yani öyle. Şimdi çok böyle video da çekemiyorum arkadaşlar. O yüzden yani kusuruma bakmayın arkadaşlar. Böyle yeni yılbaşı ağacı geldi. Ve bu vardı da. Ay bir dakika. Bir de bu kıyafet geldi arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi önceden hazırladığım şeylerim var. Önceden ilk videodan sizlerle birlikte yapmıştık. Ama benim fark etmediğim bir şey daha varmış. Onu şimdi yapacağım. Bir de arkadaşlar ben şey yapacağım. O kızla o adamı evlendireceğim ilk önce. Yani daha ilkokul, anne ilkokulu, daha liseli olacaklar. Yani öyle bir şey yapmayı planlıyorum. O yüzden çocuğu sileceğim. Yani arkadaşları gibi bir şey yapacağım. Hatta öğretmenleri yapacağım. Sınıf arkadaşlarını falan da yapacağım. Şimdi şuradan karakterimizi yapalım. İlk önce girelim. Şimdi bu karakterimi küçültüyorum. Ve daha böyle havalı bir tarz yapacağım. Ama havalar soğuk olduğu için montlu yapacağım sanırım. Böyle bir şey mi yapsam arkadaşlar? Erkeğe de şu montu giydiririm de. Neyse. Şimdilik bu olsun. Şapkası falan varsa bir çıkartalım. Varmış. Şu şöyle bir şey taksak. Bu güzel oldu. Buna göre bir kıyafet de bulursak.
Mesela bu ama bu da çok abartılı oldu. Şu olsun ama bu olmaz. Bu olsun, bu kalsın arkadaşlar. Bunun daha işi olmadığı için, yani daha çocuk olduğu için takım elbise giydirmeyeceğim. Şunu giydireceğim ve bu çocuğu da sileceğim. Yani öğretmen yapacağım. <laughs> Emzikli öğretmen. Şimdi öğretmen yapacağım için biraz yakışıklı olması lazım. Yani takım elbisesi güzel olmalı. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle şapka da yapabilirim. Tamam arkadaşlar. Bu böyle kalsın. Şimdi buradan çıkalım. Ve evi yapmıştık sanırım arkadaşlar. Bir evi belki düzenleyebilirim. Okul yapacağım için. Yani okul yapacağım için farklı bir şey yapacağım. Evi yani değiştireceğim. Bu arada arkadaşlar ses geldiği için özür dilerim ve kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ev nerede? Evimiz burada. Şimdi girelim evimize. Şimdi evimizi şöyle şey yapacağım. Bir tane mutfağı olsun. Ev hatta olmasın. Öğrenci evi gibi bir şey olsun. Bir odada 4 kişi falan kalsın istiyorum. O yüzden buraları sileceğim. Bunu nereden sil? Neyse dur. Hı, tamam silindi odaya. Şöyle hepsini sileyim. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunları sileceğim. Ama şimdi nasıl bir şey yapacağımı size söyleyeceğim. Şimdi bu yataktan şuraya yapayım onu. Şöyle bir tane daha. Böyle yapacağım.
Şey gelmediği için. Hatta burada olmasın. Bunların kıyafet giyme bölümü burada olsun. Bir tane de dolapları olsun. Ya da dolapları olmasın. Şöyle giyinme şeyleri olsun. Evet böyle. Bir tane de böyle. Hatta bir dakika şuralara koyabiliriz. Tamam. Şimdi de buraya bir tane şey yapacağım. Aa, yeni bir yer gelmiş. Aa, yeni bir yer gelmiş arkadaşlar. Bir tane de oyun kısmı gelmiş. Bakayım. Ya arkadaşlar ya. Değişmemiş. Sadece şeyler gelmiş. Şöyle. Ne yapabilirim şimdi? Bir tane yemek alanıyla yemek alanı. Aa, bu ne? Ya üf. Bir tane de şu mutfak şeyinden. Burada kantin. Burası hem kantin hem farklı bir yer. Şimdi şuraya iki tane dolap koyacağım. Bu şey yemek dolapları olacak. Kendilerine özel. Ama şurası biraz neyse olduğu kadar artık. Hı, tamam. Şimdi şurası da ders alanı olacak şu kısım. Aa şey. Aa, burayı da daha yeni görüyorum. Ay şeyler falan. Burası sınıf olduğu için şöyle saat koyacağım. Sonra bir tane koltuk. Yok. Bu koltuklardan koymayayım da şu koltuktan koyayım. İki kişilik otursun. Hatta bir kişilik otursun hepsi. Öğretmen de bir kişilik oturacak. Yani.
Ya da şöyle çapraz koyayım. Şuraya da öğretmenin masası gelecek. Böyle biraz büyük yapacağım. Öğretmenin masası böyle. Yok ya, ya da şey olsun. Şunlardan olsun. Öğretmenin masası. Çocukların masası da şöyle tekli. Çünkü neden olmasın? Hatta şey yapalım arkadaşlar. Şimdi yılbaşı geldiği için buraları bir süsleyelim. Şöyle. Ne yapabilirim? Şu da var. Yerinden değil. Nereden süslemeler yapılıyordu ya? Ha, tamam. Hı, şöyle. İki tane. Bir tane de şöyle. Ortaya olmuyormuş. Şuraları da hep öyle yapacağım. Ya da boş ver, buralar kalsın. Şimdi şöyle bir tane vazo koyalım. Bir tane de çiçek koyalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan bu, bu ve bu. Bakayım bu ikisi. Tamam. Şimdi iki tane de öğrenci seçeceğim. Biri kız, biri erkek. Biri kız, biri erkek olduğu için şunu erkek var şey sayıyorum. Bir de bu kız olsun. Tamam. Öğretmenleri de bu. Bu bütün öğretmen. Yani normalde ayrı ayrı öğretmenleri oluyorlar ama benim öyle çok fazla öğretmen yapacak halim olmadığı için. Şimdi buradan bir çıkmam lazım benim. O kızları kuaföre götürüp şey yapacağım. Güzelleştireceğim. Kız ve erkeği yani daha doğrusu.
Şöyle girelim. Arkadaşlar bu arada yani ses geliyorsa gene özür dilerim. Tamam. Şimdi benim seçtiğim kişiler buyla buydu. Gelin siz şimdi. Sen erkek, sen çekil be. Giy şunu. Giy şunu. Sen şimdi böyle inek gibi, inek derler ya. Şöyle güzel oldu bu. Sana da böyle havalı bir tarz. Şu. Şimdi de şöyle seninkisini kahverengiye boyayacağım. Seninkisine de sana da kıyafet alacağım kız. İkisine de kıyafet alacağım şimdi. Ve şu gözlüğü çıkartacağım. Çok kötü duruyor. Gözlükle. Yani arkadaşlar şimdi okullar olduğu için bir şey yapamıyorum. Arkadaşlar bu arada ben şey yapmayı düşünüyorum. Kendime bir tane daha kanal açacağım. Farklı bir hesaptan. Yani öyle bir şey düşünüyorum. Ama oyun videosu değil. Şey videosu. Öğretim videosu tarzı bir şey yapacağım. Böyle nasıl bir şey? Şöyle bir şey güzel oldu. Yok, olmadı. Şöyle. Bilmiyorum ki, olmadı galiba. Ama bir şey olmaz, kalsın şimdilik. Bir de birkaç tane daha kıyafet alacağım. Tamam. Bunlar onun olsun. Sana da şimdi bu erkeğe de bakacağız. Bir tane bu. Aa, bu kıza bu. Bu kalsın. Bu. Bu da bunun olsun. Şimdi bu adama farklı şeyler de alalım. Şöyle takım elbise alalım iki tane.
Sen al şunları. Tamam. Ay sen niye alıyorsun bunları? Tövbe. Sen al şunları. Tamam. Sen de al şunu. Ay niye giydin ya? Sana şimdi şunu giydir. Yok bunu giydirmeyelim ya. Sana şu aslanlıyı giydir. Evet bunu giydir. Bir de böyle havalı bir gözlük olsa. Ama havalı bir gözlük yok ya. Neyse arkadaşlar, yavaştan videonun sonuna geliyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.